Herkese merhaba arkadaşlar. Çok beklediğimiz, aylardır beklediğimiz Zaptiye Osmanlı oyununa güncelleme geldi sonunda. Hiç bölümlere girmedim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar oyunda fazla bug var diye bölümlere giremiyoruz diye yazmışlar. Bakacağız, hep birlikte göreceğiz. Şu anda bakalım neler yeni olarak gelmiş. Şöyle haritaya tıkladığımda arkadaşlar haritada genel olarak bir değişiklik yok. Bildiğimiz Kavala şehri görev yerinin şekli değişmiş. Gördüğünüz gibi sonraki vazife değil artık burada sonraki vazife olarak yazıyor ama buradaki yer değişti. Burası boş bir depoydu bildiğiniz gibi. Artık görev yeri oldu. Bu arada burada bir tane daha bir zabit belirmiş. Bakalım ismi neymiş? Şuradan geniş haritadan net görebiliriz. En bize yakın olan tıklayamadım. Biraz daha yaklaştırayım. Evet, Gazanfer, onun yanındaki Orhan ve Avni arkadaşlar. Yeni zabit eklenmiş. Avni eklenmiş. Hemen çıktık. Yeni görevimizin olduğu yere gidelim. Bu arada görev bitirdikten sonra şehri dolaşıp şehirde atlar değişecekti. Çeşmeler değişecekti arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şurada at da var, çeşme de var. Çeşmeye baktık. Değişiklik var mı acaba? Şu içindeki işlemeler var mıydı? Hatırlamıyorum. Şöyle yakından bakmak istiyorum. Şu yandaki işlemeler var mıydı bilmiyorum arkadaşlar. Tam emin değilim. Emin olan arkadaşlar yazabilir. Atlara bakmak istiyorum. Atlara yaklaşalım. Şöyle yakından bir bakalım. Evet. Çok daha gerçekçi olmuş. Çok daha gerçekçi olmuş. Ayrıntılar bayağı yapılmış arkadaşlar. Atlar biraz kötüydü. Şimdi çok güzel olmuşlar. Çok gerçekçi olmuş gerçekten. At binişinde sıkıntı var mı? Evet. Direkt biniyor şimdi. Aa, evet evet. Dur. Bakalım. Direkt. Hiç takılma falan yok. Bazen sıçrıyordu, binmiyordu. Ama tam eğerin yanına gelmeniz lazım. Yani bakın şu arkadan yakalanmıyor. Şöyle tam eğerin yanına gelirseniz direkt çıkıyor arkadaşlar. Sürüşte bir sıkıntı var mı? Yok. Tamam. Atı da inceledik. Bu şekilde şehrin diğer bölgelerine de gideceğiz. Bir değişiklik var mı yok mu diye bakacağız. Hemen merak ettiğimiz göreve doğru gidelim. Bug oluşacak mı oluşmayacak mı bakacağız. Bu arada Avni'nin yüzüne bakalım. Avni arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Avni deyince hain Avni Paşa mı bu? Onun evet aynen. Hain Avni Paşa bu. Evet, hikayede değişiklikler var. Hain Avni Paşa ve genç, sakalı yok. Çok ilginç. Hikaye ilginç. Aslında o göreve başlamadan hikayeyi de yazsa çok harika olur. Bu Hain Avni Paşa. Vay, güzel yere gitmeye başladı hikaye. Sevdim. Şimdi görevi alacağım. Şöyle etrafa bir bakalım.
Hemen göreve gidelim, merak ettim. Komiteciler devletimize tuzak kurabilmek için yabancı devletlerin ajanları ile toplantı düzenliyorlar. Onları fark etmeden takip ederek toplantıyı basın. Hemen gidelim. Gidebiliyor muyuz? Dur. Aa, niye görevi alamıyorum? Görevi neden alamıyorum? Evet. 520 akçe, 4 tecrübe. Akçe düştü arkadaşlar. 2000 küsürdeydik. 520'ye düştü. Bakalım zorluk derecesi ne kadar olacak? Yeni güncelleme, yeni görevde. Gidelim. Haritaya baktık. Nerede? Yakında. Adamı bulun ve fark edilmeden takip edin. Çıkış. Çıkalım. Vay, hain Avni Paşa genç burada. Bir arkadaşımız yazmıştı 9 yıl geriye gidiyoruz diye. Büyük ihtimalle 9 yıl geri. Beyaz atın şeyleri biraz daha farklı olmuş. Evet, çizgiler biraz daha farklı olmuş. Şu adamı bir bulalım. Çok hızlı gitmeyeyim çünkü fark edilirsem, fark edilmeden takip et diyor çünkü. Fark edilmeden takip etmem lazım. Yaklaşınca sineceğim ki beni duymasın diye. Evet, şimdi sindim. Garantiye alayım kendimi çünkü ayak sesimi duyma ihtimali var. Şöyle yakından şuradan bakayım. Kim o? Yaklaşıyorum biraz daha. Fark edilmeden sessizce takip et dedi bana. Bakacağız şimdi. Şimdi anlarız. Hala görünmüyor. Arka tarafta mı acaba? Haritaya tekrar bakayım. Evin arka tarafı olabilir veya surun arka tarafı. Aa, gördüm. Adam harekete geçti. Tamam. Adamı görmemiz yeterli arkadaşlar. Adam harekete geçti. Benim tarafa doğru geliyor. Benim tarafa doğru geliyor. Şöyle saklanabilirsem beni görür mü? İnşallah görmez. Evet, aşağıya gidecek. Takip görevi daha öncelerde vardı diye hatırlıyorum. Bakalım. O zaman ikisini öldürmüştük. Buluştuğu adamla birlikte ikisini öldürmüştük. Bunda da büyük ihtimalle bir topluluğu öldüreceğiz gibi gözüküyor. Yeni görevlerin gelmesi gerçekten güzel oldu. Zaptiye Osmanlı oyunu farklı bir oyun. Zevkli, sıkıcı bir oyun değil. Bakalım ne tarafa dönecek. Ayağa kalkmıyorum arkadaşlar, sesimi duymasın diye. Abi şu ne? Şu üstteki ne? Sen nesin? Suikastçı mı abi? Bunu öldürsem mi? Aynen öldürdüm. Bıçakla öldürdüm abi. Yapacak bir şey yok. Beni niye görmedi onu anlamadım. Bu arada adam kaçıyor mu? Adamı kaçırmayalım. Biraz daha hızlı gitmem lazım. Evet, ilerliyor. Biraz daha hızlı. Tamam. Adamı gözden kaçırmayacağım. Bıçağı çektim. Belki karşıma biri çıkar. Sessiz bir şekilde bıçakla vururum.
Şuradan içeri mi girecek acaba? Evet, aynen öyle oldu. Oradan içeriye girdi. Hayır. Onu görmedim ya. Görmedim ya. Vallahi görmedim. İçeri girdi. Fark edilmeden yaklaş ve burayı bas dedi. Şimdi buraya girersem görev ne durumda olur bilmiyorum. Bir yaklaşalım bakalım. Henüz müdahale etmeyin. Tamam. Ama adam görmüyorum ki nerede. Henüz müdahale etmeyin. Tamam, etmiyorum. Yukarı çıksam olur mu? Takip etmeye devam edin. Dışarı çıkacak büyük ihtimalle. Sin, sin, sin. Sin. Şöyle dur. Büyük ihtimalle dışarı çıkacak. Evet, aynen. Aynen. Yukarı gelmeseler iyidir. Yukarı gelmeseler iyidir. Gelirlerse direkt bana gelecekler. Sakin. Bir kişiyi aldı ve dışarı gidiyor şimdi. Evet. Ben de peşlerindeyim. Sıkıştırmayın adamları. Lan. Sivillere bak. Adamı üstüme atacak neredeyse. Şöyle biraz ses vereyim. Duymuyorum çünkü. Evet. Soldan gidiyorlar. İki kişiler mi? Şöyle bakalım. Aynen. iki kişi oldular ve şurada öldürdüğüm adamı fark etmediler. Onu yapmamışlar. Sağa doğru döndüler. Elim bıçakta. Karşıma biri çıkarsa bıçakla halledeceğim. Vay hain Avni Paşa vay. Gençliğini gördük. Hain Avni Paşa'nın gençliğini gördük. Bu arada silahlara veya zırhlara yeni bir güncelleme geldi mi bilmiyorum. Güncellemenin ayrıntısına da baktım. Orada sadece Kavala'ya yeni bölümler eklendi diye bir yazı var arkadaşlar. Başka herhangi bir bilgi yok. Normalde orada sıralı bir bilgi olması lazım. Atlara güncelleme geldi veya çeşmelere güncelleme geldi gibi ayrıntılar olsaydı biz de daha net bir şekilde öğrenirdik. Ama şimdi oynayarak daha net göreceğiz. Şunu alalım. Bıçak çok önemli olduğunu gördük. Şu çatıda biri daha var. Onu şu an almayacağım. Çünkü adamın tam yanında. Gittikten sonra alacağım.
Evet, yerde de 3 salto attı. Bıçağı düşürdüm mü yere yoksa yukarıda mı kaldı? Yukarıda kaldı bıçak. Bıçak yukarıda kaldı. Evet, takibe devam. Nereye kadar takip edeceğiz bakalım. Bakalım nereye kadar takip edeceğiz. Alt yola mı inecek? Alt yola inecekse şuradan kestirmeden ineyim mi ben? Aynen. Sağa döner mi sola mı dönecek acaba? Dur bakalım. Sola mı döndü, sağa döndü sanki. Aynen sağa döndü. Şuradan kestirmeden gideceğim. Oradan gitmeye hiç gerek yok. Bunlar acaba nerede buluşacak? Şöyle biraz yaklaşayım. Abi ne zaman koşmaya kalksam karşıma biri çıkıyor. Ne yazdı orada göremedim. Ne yazdı göremedim. Vallahi göremedim. Evet, şu an tedirgin oldu. Koştum diye. Büyük ihtimalle koştum, tedirgin oldu. Şimdi sakinleşti mi? Düşmanları öldür mü yazdı? Hiç görmedim. Hazır olduğunuzda baskın yapın. Tamam. Baskın benim işim. Önce kaç kişi olduklarına bir bakayım. Çok da önemli değil benim için. Ama sadece 3 kişi mi? 4 kişi mi? Bana bunlarla gelmeyin. Bana biraz daha kalabalık gelin. Bana biraz daha kalabalık gelmeniz lazım. Nereye gittik? Aa, eski Kavala'ya mı? Geri döndük. Kavala sınır karakolu ve paşanın evi. Aa, ilginç. Evet. Hikaye bizi buraya getirdi arkadaşlar. Hikayeye devam ediyorum şu anda. Çünkü harita falan gitti. Harita gitti. Zabitler burada. Harita yok. Koşamıyoruz. Sadece yürüyebiliyorum şu anda. Şöyle eve doğru bir yaklaşayım. Evet, yanımda karım ve çocuğum var büyük ihtimalle. Eve doğru yaklaşıyorum şu anda. Bakalım ne olacak. Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Burada ne olacak şimdi? Arkaya doğru bakayım. Haritada yok. Göremiyorum çünkü. Arkaya doğru ilerleyelim. Evet, en son Avni Paşa'yı burada öldürmüştük diye hatırlıyorum. Evet, burada öldürmüştük. Buradan eve giriş falan yok.
Hayır, hiçbir şey yok. Çok ilginç. Biraz koşma olsaydı en azından daha hızlı bakardık. Harita olsa haritaya bakardık. Şu an hiçbir şey yok. Şuradan biraz daha ileri devam edeceğim. Bakalım ne var, ne çıkacak burada karşıma diye. Şuradan biraz daha ilerleyeyim. İlla ki bir hikayesi vardır. Ama ok işareti geri gösteriyor. Ok işareti geri gösteriyor. Şuradan arkaya bakacağım. Ondan sonra tekrar geri döneceğim. Burada herhangi bir şey yok. Dönelim geri. Ok işareti geriyi gösteriyor. Bakalım geri kaçırdığım bir şey mi var? Herhangi bir kapı mı var? Harita olmadığı için bir şey göremiyorum. Şu ok işaretinin hizasına doğru gideceğim. Şu köşeyi gösteriyor. Şu küçük evi gösteriyor. Az önce oraya yaklaşmıştım. Tekrar yaklaşayım. Aynen tam olarak burayı gösteriyor şu anda. Geldim. Kapıya kadar geldim. Hiçbir şey yok. Aa, kapıya tıklayınca giriliyor arkadaşlar. Kapıya tıklayacaksınız. Direkt içeri giriyor. Aa, oradan çıkarttı bizi. İlginç. Kapıya tıkladım. Kapıya tıklayınca arkadaşlar buraya attı beni şu anda. Çok ilginç oldu. Yeni görevler ne var? Haraç vakası, rehine vakası var, silahçı, sonraki vazife açılmış. Evet, sonraki vazife açıldı. Bu sonraki vazife standart arkadaşlar. Bu sonraki vazifeyi yapınca buradan yeni görev açılacak büyük ihtimalle. İnziva yine burada. Avni Paşa burada. Sonsuz Av burada. Başka da bir şey yok. Şöyle şu çeşmeden ben bir şey anlamadım. Diğer çeşmelere de bakacağım aynı mı diye. Evin kapısına tıklayınca buraya attı bizi. Orada bir hata düzeltmesi gelecektir. Yakında yine bir güncelleme, yeni bir güncelleme gelecektir arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Nereye işaretledim ben? Oraya mı? Çeşme var mı? Çeşme. Şu çeşmeye bir bakalım. Belki önceki çeşmeler farklı olabilir. Ben o işlemeyi hatırlamıyorum. Ya da vardı da ben fark etmedim. Ne oluyor? Suikastçı. Öl. Suikastçı öl. Aha, bir tane daha. Nerede? Nereden gördün beni? Allah Allah. Şu boşluktan bir yerde, aşağıdan mı? Sen de öl.
Atlar güzel olmuş. Atlar güzel olmuş. Evet, işlemeler var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Yoksa bile yeni yapıldı arkadaşlar. O zaman yeni yapıldı ve hepsinde de aynı işleme var. Gördüğümüz gibi güzel bir bölüm yaptık. Bir sonraki bölümde iki görev birden yapacağız. Sonraki vazifeyi yapacağız ve ondan sonra yeni görev açılırsa arkadaşlar yeni görevi de yapacağız. Güzel bölümler geleceğini umuyorum. Yeni güncelleme bizi biraz heyecanlandırdı. Çok yakında yeni bölümlerinde geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.